Herkese merhabalar arkadaşlar. Monte Kripto Kontu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Solv Finance'a bakacağız. Solv protocol ile kilitli tokenları, ileride açılabilecek tokenları nasıl alıp satabiliriz? Buna bakacağız. Hadi videomuza başlayalım. Arkadaşlar Solv Finance benim ilgimi çeken projelerden biri. Erken yatırım döneminde katıldığım projelerden biri ve bu projeyi incelemek istedim. Herhangi bir projeye yatırım yapmıyorum. Proje hoşuma giderse, ekip hoşuma giderse yatırım yapıyorum. Bir kere gerçek hayatta bir fikir olacak, bir karşılığı olacak. Solv'da da ben bunu gördüm. En genel tabiriyle Solv finansal bir N F T projesi. Ama N F T deyince aklınıza hemen kedi köpekler gelmesin. Bu biraz daha günlük kripto hayatımızda işe yarayabilecek bir proje. Bence çok orijinal bir proje. Arkadaşlar bu projede işin özünde kuponlar var. Mesela birçok platformda ön satışlara katılıyorum. İşte B S C Bet, D A O Maker, Avalanche gibi. Mesela CoinList'e katılıyoruz aynı şekilde projelere. Ne diyor bize? on ay içinde işte aylık yüzde on serbest bırakılacak diyor, değil mi? Ve ben diyelim ki oraya bin dolar yatırdım ve benim acil bir şekilde paraya ihtiyacım oldu. Ben bu kilitli tokenları satamıyorum kimseye. Kilitli tokenlar hep bende kalıyor. Bir yıl içinde ya da on ay içinde çözülmesini bekleyeceğim. İşte Solv Protocol buna bir çözüm getirmiş. Kilitli tokenları satılabiliyor ve kilitli olarak satıyor. Ve bunu az önce gördüğünüz N F T'ler şeklinde yapıyor. N F T kuponlarıyla yapıyor. Ve acil ihtiyacınız olduğu zaman nakde çevirebiliyorsunuz paranızı. Yani bizim bu aldığımız allocation'lar için, tahsisler için dizayn edilmiş bir asset, varlık kuponu. İşte kupon üzerinde bilgiler yazıyor. Görüyorsunuz işte ne kadar sürede serbest kalacağı, ne olduğu, birimi, miktarı, detaylar kuponlar üzerinde yazacak. Şimdi kuponlar diyor tahsisler için mükemmeldir diyor. Çünkü bölünebilir, birleştirilebilir veya satılabiliyor. Kilidi açıldığı zaman ihtiyacı olan kişiye daha çok yarıyor. Mesela ben Avalanche'da diyelim ki Tailcraft I D O'suna katıldım. Ve bu I D O'da işte önümüzdeki üç ay içinde bin tane Tailcraft alacağım ve değeri de totalde şu an tamam boşa çıksa bin dolar. Ama gelecek risklidir. Yani ileride bin beş yüz dolar da kazanabilirim bu projeden. sekiz yüz dolar da yedi yüz dolar da kazanabilirim bu projeden. Ben acil olarak paraya ihtiyacım var. Bu bin dolarlık gelecekteki değeri bin dolar eden kuponu belki sekiz yüz dolara satmak isteyeceğim. Veya bir başkası belki benden bin iki yüz dolara almak isteyecek. Marketteki arz talep dengesine göre bu kuponun fiyatı belirlenecek. Diyor kuponları birleştirebilirsiniz. Eğer kilit zamanı, açılma periyodu ve değeri aynıysa kuponları birleştirebiliyormuşuz arkadaşlar. Veya Aynı şekilde parçalara ayırabiliyoruz. Parça parça da satabiliyorum. Yani ben mesela tamamını satmak istemiyorum. Bir kısmını satacağım kuponumun. O zaman da işte bu da harika bir şey. Yani mesela ben Tailcraft'a güveniyorum mesela, örnek veriyorum. Ama acil para ihtiyacım var. Bir miktar para ihtiyacım var. İşte kuponu üçe bölüyorum ve bir tanesini satıyorum. İşte ben bunlara icat diyorum arkadaşlar. Daha önce olmayan bir şey yapılıyorsa bir projede bu benim için icattır. Bu benim için iş yapıyor demektir. Şimdi bunun en önemli özelliği şudur arkadaşlar. Mesela ne diyoruz? E, merkeziyetsizlik. İşte benim altı ay sonra alacağım bir token bir ekibin bir tuşa basmasına kaldıysa iş benim için risklidir. Merkeziyetsizlikte kontraktlar olur. İşte bu da orada bundan bahsediyor. Yani parayı veya bir coin'i, token'ı kontraktla kilitleniyor ve kupona çevriliyor. Yani burada kimse olmasa bile ileride benim kuponum kendiliğinden tarihi geldiği zaman çözülecek. Yani bir ekibe kalmamalı, kontrakta bu garanti altına alınmalı. Şimdi üç çeşit e, kupondan bahsedilmiş. Şu an lineer olarak çözüme kavuşan. Mesela diyelim ki bin tane token'ım var ve yüz yüz boşalıyor. Her ay yüz yüz serbest bırakılıyor. İşte bu lineer periyot. İkincisi staged diyor. Bizim kontrol edebileceğimiz şekilde serbest bırakılan bir token. Üçüncüsü de one time, yani tek seferde serbest bırakılan token modelinden bahsediyor. Şimdi dediğim gibi bu proje çeşitli güzellikler getirmiş. Bu arada ben şunu söyleyeyim. Şu ana kadar hiçbir projeye veya hiçbir coin'i veya hiçbir borsayı şillemedim. Siz istediğiniz projeye yatırım yapmakta özgürsünüz. Videoda anlattığım hiçbir şeyde yatırım tavsiyesi değildir. Bu eğer Solv'a yatırım yapmayı düşünüyorsanız nasıl bir proje beraber inceleyelim diye çektiğim bir videodur. Gelin şimdi birlikte biraz da siteyi inceleyelim. Ana sayfasındayım. Şu ana kadar elli iki milyon dolar kilitlenmiş arkadaşlar. Toplamda da dört bin beş yüz doksan adet kupon Solv üzerinde mint edilmiş. Bakın dijital bir varlık, bir N F T kutusu düşünün ve finansal bir N F T'ye dönüşüyor. Bu N F T'ler arkadaşlar parçalanabiliyor, bölünebiliyor, birleştirilebiliyor ve bölünmüş hali bile marketlerde, OpenSea gibi N F T marketlerde satılabiliyor. Şimdi partnerleri de arkadaşlar güzel partnerler var. Dodo, Prometheus, Impossible Finance gibi e, ve Bones gibi çok güzel partnerleri var projenin. Yatırımcılar arasında Spartan var, Blockchain Capital var, Apollo Capital var. Şimdi fikrin üzerinden son bir kez daha geçeceğim nasıl bir şey. Mesela diyelim ki ben bir platformda ön satışa katıldım ve platform bana işte aylık yüzde on veriyor ve on ayda ben token'ımın tamamını alacağım. Ben o platforma şey diyemiyorum. Ya benim token'ımı ver, ben satacağım bu şekilde birine diyemiyorum. İşte buradaki yapılan ön satışlarda biz bunu diyebiliyoruz. Bana bir kupon veriyor ve ben bu kuponu daha vakti gelmeden bile satabiliyorum, bozdurabiliyorum, likidite sağlıyorum. Yani bu bizim bütün finans dünyasında en önemli sorun nedir? Likidite sorunu. Bu proje likidite sorununu aşıyor bu şekilde. Benim varlıklarım kilitli olsa bile bunu likidite edebiliyorum, nakite çevirebiliyorum. Arkadaşlar security kısmına geldiğim zaman audit raporları var. İki tane sigorta yapmışlar.
Bunlarla ilgili ben dokümanları inceledim. Siz de sitesinden bakabilirsiniz. About kısmında bloga tıklarsanız eğer Medium sayfası açılıyor. Bunları Türkçe'ye çevirerek çok rahat okuyabiliyorsunuz, anlayabiliyorsunuz. on üç Aralık'ta arkadaşlar I V O'ları var. Yani Initial Voucher Offering deniyor buna. İlk kupon arzı diye geçiyor. Bu arzda bizim gruptan da whitelist çıkan çok kişi var. Süreç şu şekilde olacak arkadaşlar. I V O'da spot token değil kuponlar verilecek ve I V O'da şey olacak. İlk gelen ilk alır mantığı var. Buna nedir? Whitelist'te kazanmış olmanız kuponları satın alacağınızı garanti etmez. I V O açıldığı zaman ilk gelen ilk alır mantığıyla kuponları alabilecek arkadaşlar katılanlar. Whitelist alınan kullanıcılar Solv Marketplace'teki I V O'ya katılmaya hak kazanacaklar. Ama bunun için K Y C'lerini, kimlik onaylarını tamamlamış olmaları gerekiyor. Ve buradaki Solv tokenları kilitli arkadaşlar. Bu kupondaki Solv tokenları kilitli. Public sale, public satışından sonra altı ay içinde doğrusal olarak açılacaktır bu kupondaki tokenlar. Peki public satışı ne zaman ona bakalım. Public satışı da en geç iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreğinde olacağını belirtmişler. Ama kesin değil. Belki daha da erken olabilir. Bunu beraber takip edeceğiz. Şu an Solv'un herhangi bir D E X borsasında listeli değil. Lütfen dolandırıcılara dikkat ediniz. Şimdi ne diyoruz? Biz I D O diyoruz. Initial D E X Offering. Bu da I V O diyor. İşte bu da yeni bir tabir, yeni bir terim. Yeni terimler heyecan vericidir. I V O nedir? Ona bakalım. İlk I V O'sunu da kendi token'ı olan Solv için yapıyor. Bahsettiğim gibi Initial Voucher Offering. Yani ilk kupon arzı demek bu. İlk token satışı değil de ilk kupon satışı olarak düşünün bunu. Şimdi burada, burada CoinList'te bir karşılaştırma yapılmış. Ben de az önce bahsetmiştim. CoinList'te ne gerekiyor? İşte aylık olarak belli periyotlarla açığa çıkartılıyor ve merkezi bir borsa. Benziyor. Burada da işte belli periyotlarla serbest bırakılıyor. Ama en önemli farkı şu. Burası merkeziyetsiz bir platform. Kontratla yazılıyor kuponlarınız ve dönemi gelmeden de satabiliyorsunuz. Tabi burada da kimlik onayı istiyor. Bunun sebebi de bir kişinin birden fazla işte almaya çalışmamasını sağlamak ve adaleti, adilliği sağlamayı hedeflemişler. Bakın burada da bahsedilmiş. I V O hak kazanma kuponları Solv genel satış lansmanından başlayarak altı aylık süre içinde jetonlar doğrusal olarak serbest bırakılacaktır. Bu I V O turunda yetmiş milyon dolar toplanma hedefleniyormuş. Şimdi gelin şurada Launch App'e tıklayalım ve siteyi inceleyelim. Nasıl bir şey olduğunu bakalım. Arkadaşlar bildiğiniz MetaMask'ımızı bağlıyoruz. Bakın burada şu an kuponlar var zaten. Bakın Dodo'nun kuponları var. Prom'un kuponları var. Mesela inceleyelim bir tanesini. Birim fiyatı on dört dolarmış. Birim fiyatı sıfır seksen yedi dolarmış. Tıklıyorum. Dodo Vesting Voucher otuz beş diyor. otuz beş numaralı Dodo Hak ediş kuponu. Şöyle büyütelim. Eskiden Amerikan dolarının üzerinde şey yazardı arkadaşlar. İşte altın kuponudur. Mesela elli doların üzerinde elli dolarlık altın kuponudur diyor. Yani aslında bizim kullandığımız ilk fiyat para arzı sınırlı bir varlığın temsil eden bir kupondu. Bunda o hoşuma gitti ve üzerine in crypto we trust diyor. Yani, yani doların üzerinde yazar. In God we trust yazar. Benzetmişler. Açıkçası hoşuma gitti bu kuponların üzerinde. Bakın burada bir hodler'ın cüzdan numarası yazıyor. Sol tarafından oluşturulduğundan bahsediyor. Lineer olarak iki yılda serbest bırakılacakmış. Tarihler bakın burada yazıyor. yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi bir, işte yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi üç. yirmi nokta elli iki binmiş değeri ve en son güncellemesinde buraya yazmışlar. İşte buradan birim fiyatı sıfır nokta seksen sekiz dolarmış. Kaç tane alıp satmak istiyorsanız buradan alıp satabiliyorsunuz. Bence güzel bir şey. Mesela diyelim ki yüz tane alacaksınız seksen yedi dolar diyor. bin tane alacaksınız sekiz yüz yetmiş dolar diyor. Bu şekilde approve ettiğiniz zaman şu an bile alsat yapabiliyorsunuz cüzdanlarınız üzerinden. Benim cüzdanımdaki mainnet Ethereum ağında cüzdanımdaki U S D T'leri almış olur. Karşılığında da bu kuponu sahip olmuş olurum. Tekrar Marketplace'e dönüyorum. Marketplace'ten kuponları inceleyebilirsiniz. Kendi account'a geldiğim zamansa benim varlıklarım, listelediğim kuponlar ve sigortalarım gözüküyor. Bakın en heyecan verici yere gelelim. Sağ üstte Create'e basıyorum. Mesela ne diyorum? Solv create edeceğim ya da buradan token'ımın türünü seçiyorum. Miktarını giriyorum. Lineer mi olsun, tek seferde mi yoksa benim belirlediğime göre mi serbest bırakılsın? Tarih nedir, periyot nedir? Belirledikten sonra approve edip bir tane kupon oluşturabiliyorum ve bu kuponu daha sonra satabiliyorum marketlerinde. Arkadaşlar bu Solv'un Türkçe Telegram kanalı. Buraya katılabilirsiniz çünkü en önemli güncellemeler burada paylaşılacak. Bakın burada da mesela ivo ile ilgili bütün detayları Türkçe olarak paylaşıyor arkadaşlar. En güncel bilgilere buradan ulaşabilirsiniz. Bu Solv'un Twitter hesabı. Buradan Solv'u takip edebilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir dostlarım. Solv protokolünü sade bir şekilde incelemeye çalıştım. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olarak bize destek verebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.